Sana öğrendiğim garip bilgilerden birini söyleyeyim mi? Köpek balıkları hayatının sonuna kadar yüzmek zorundaymış. Eğer ki yüzmezse solungaçların...
Neden nefes alamıyorlar mı?
Evet. İkinci de seni FETÖ'cü.
Hayır, onlar da.
Rahatsız edici bir korku oyununa benziyor gerçekten. Çok inanılmaz rahatsız edici bir korku oyununa benziyor.
Tuhaf bir vizyon. Tanımlamadan yoksun.
Ne güzel çeviriyorsun lan sen öyle. Ağzını dilini yalarım şimdi.
Dünya benim için dönüyor.
Abartma amına koyayım ya.
Bir yol, bir varış noktası. Gözlemle, yola çık. Yola çıktık. Beni ne bekliyor?
Ananı sikeyim, mavi ekran yedim.
Ne?
Bu çocuğu ödüm patladı kanka, ben normalde mavi ekran yiyorum normalde kanka, yemin ederim gerçekten yedim zannettim.
<laughs> Bir dakika konuşmadım. Bir şeyler yanlış.
Kanka çok rahatsız edici ya. Çok rahatsız edici ya.
Bayağı rahatsız edici. Benim
Kanka ışık neyle yanıyor? Elimde bir tane fener var ve çalışmıyor amına koyayım.
bak fuse var. Tamam bak burası.
Kanka ne biçim açıyor amına koyayım ya burayı.
Üste koydum bak.
Biri var burada.